Bu haber metninde aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur? Türk sinemasının usta isimlerinden Münir Özkul doksan üç yaşında hayatını kaybetti. Şimdi kaybetti, şöyle hayatını kaybetti yüklem. Kim hayatını kaybetti? Münir Özkul kim sorusu. Ne zaman? Değil mi? Ne zaman? doksan üç yaşında bu durumda Adana'yı ve Denizli şıkkını eliyoruz. Canlandırdığı Mahmut Hoca ve Yaşar Usta karakterleriyle Türk izleyicisinin hafızalarında yer edinen Münir Özkul uzun süredir rahatsızlığı nedeniyle evinde tedavi görüyordu. Niçin evinde tedavi görüyordu? Rahatsızlığı nedeniyle. Niçin? Nerede? Evinde. Nerede sorusunu da sorduk. Nasılla alakalı bir şey yok. Cevabım B. Ankara'da yaşayan bir haber okurunun öncelikle kendi kentinin haberini okuması haber değeri taşıyan bir metnin hangi özelliğini gösterir diyor arkadaşlar. Şimdi baktığımızda Ankara'da yaşayan bir kişi arkadaşlar öncelikle kendi kentinin haberine bakmalı ki anlamlı olsun. Önce Ankara içi onu ilgilendirir, sonra diğer kentlere bakmalı. Anlamlılıktır bu. Beklenmediklik zaten şoke olma durumu. Açıklık değil, haberin açık olmasıyla alakalı. Yoğunluk, haberin çok şey anlatması, sıklık sürekli olması, bunlar değil tabii ki. Anlamlılıktır. Bu cevabım Denizli. Aşağıdakilerden hangisi bir haberin odak noktasını bulurken sorulması gereken ilk sorudur? Nerede oldu değil. Önce nerede olduğu önemli değil. Hangisi olduğu değil. Ne zaman, hangileri etkilendi değil. Önce ne oldu? Yani haber ne, ne oldu? Dolayısıyla cevabım A. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde bilgi yanlışı vardır? Haber metnini yazan kişi anlatılanlar karşısında tarafsızdır diyor arkadaşlar. Doğru, tarafsız olmak zorunda. Olay bütün yönleriyle inandırıcı bir şekilde anlatılır. Konu çok önce yaşanmış da olabilir diyor arkadaşlar. Bu yanlış. Eğer bir haber yapacaksanız arkadaşlar anlattığınız konu ne olmalı? Güncel olmalı. Yani günlük olay, yani günlük e, o gün gerçekleşen bir olay olmalı. Cevabım Bursa. Haber metinlerinde toplumun merak duygusu giderilir. Haber metinleri açık, anlaşılır bir dille yazılır. Haberin başlığı kapsayıcı ve ilgi çekici olacak şekilde düzenlenir. Doğrudur. Cevabım B. Aşağıdakilerden hangisi haber yazımında dikkat edilmesi gereken hususlar arasında sayılamaz? Bir cümlede sadece bir fikre yer verilmeli diyor arkadaşlar. Doğru. Kısa ve bilinen kelimelerin kullanılmasına özen gösterilmeli. Yabancı kelimeler açıklanmalı. Haberi okuyanlar, dinleyenler sözlüğe bakmak zorunda kalmamalı. Kesinlikle doğru.
Etken fiiller kullanılmalı. Mümkün olduğunca sıfat ve zarfları kullanırken dikkatli olmalı. Etken fiil kullanılmalı diye bir şey yok arkadaşlar. Tabii ki bu bir özellik olamaz. Haberle ilişkili kişiler iyice tanıtılmalı. Doğrudur. Cevabım Denizli. Habere konu olan olayı dramatize edilerek oluşturulan haber yazma tekniği aşağıdakilerden hangisidir? Dramatize etmek, onu hikaye gibi anlatmak, hikayeleştirmek diyebilirsiniz. Olay, haber değil, araştırma değil, derleme değil, bilgi değil, öykü yani hikaye haber, hikaye gibi anlatma. Cevabım Denizli şıkkı olur. Okulda duvar gazetesi için mizah içerikli bir haber metni yazan öğrenci aşağıdaki haber yazma tekniklerinden hangisini kullanmalıdır diyor arkadaşlar. Ee, okulda mizah içerikli duvar gazetesi için mizah içerikli haber metni yazan öğrenci arkadaşlar düz piramit tekniğini kullanmalı. Konuşma dili yok. Serbest yazma da olamaz çünkü mizah adı üstünde, konusu belli. Dörtgen olamaz, ters piramit olamaz arkadaşlar. Bunları eliyoruz. Cevabım C şıkkı olur. Özellikleri verilen haber yazma tekniği aşağıdakilerden hangisidir? En önemli bilgilerin en önce verildiği tekniktir. Genellikle özetleyici bir giriş yapılarak olayın en önemli boyutları ortaya konur. Habere yönelik bilgilerin hedef kitlenin ilgisine göre en önemliden daha az önemliye doğru sıralanması görülür diyor arkadaşlar. Yani şurada önemliyi verdiğinizde daha az önemliyi şu şekilde gelebiliyorsunuz. Ee, bu şekilde yani daha az önemli burada, en önemli burada veriliyor. Ters piramit tekniğidir. Cevabım E. Bu parçada aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Günümüz habercilik de önemli bir iş koludur. Gazete, radyo, televizyon çevremizdeki ve dünyadaki olayları anında duyurur. Yalnız her şey haber değildir. Herkesi ilgilendirmeyen, ilginç olmayan bir olay haber değildir. Bugün habercilik kitleleri yönlendirmede kullanılmaktadır. Bunun için haberler sağlam kaynaklardan alınmalı ve doğru olmalıdır. Aksi halde haberi veren kişi de kuruluş inandırıcılığını yitirir. Habercilikte insanların mahremiyetine ve hürriyetine zarar vermek, şiddet içerikli haberleri reyting aracı olarak kullanmak doğru değildir. Basın yayın organlarının olayları hemen duyurduğuna diyor arkadaşlar. Evet, neden? Çünkü anında duyurur diyor. Gazete, radyo, televizyon gibi basın yayın organları doğru. Habercilikte insanın gizliliğine saygı duyulması gerektiğine doğru, mahremiyetine ve hürriyetine zarar vermek. Ee, enteresan olmayan olayların haber niteliği taşımadığı, ilginç olmayan haber haber değildir diyor kısaca, doğru. Şiddet içerikli haberlerin hep ilgi çektiğini, bununla alakalı bir şey yok, cevabım Denizli. Haberciliğin insan topluluklarını yönlendirdiğine, bakın habercilik kitleleri yönlendirmede kullanılmaktadır. Bu da doğrudur. Cevabım D.
Haber kimliğinin belirli olduğu bir haber için aşağıdakilerden hangisi uygun bir cümle değildir? Başbakan artan asgari ücrete yönelik gelişmeleri açıkladı. Doğru. Meclis Başkanı konuyla ilgilendiğini ve araştıracağını söyledi. Cumhurbaşkanı bütün gelişmeler için millet, bütün gelişmeler millet için dedi. Tamam. Bu seneki bütçede bu kaleme de yer verildiğini belirtti. Yapılan anlaşmayla fiyatlarda indirim görülebilir. Görülebilir ifadesi yanlış arkadaşlar tabii ki. Cevabımız E şıkkı olur. Dünya üzerinde kanser tedavisiyle ilgili gelişmelerin ayrıntılı bir şekilde toplanıp yazılan haberin aşağıdaki haber türlerinden hangisine ait olduğu söylenebilir. Şimdi olay değil çünkü bir olay anlatmıyor. Bilgi değil, bir konuda bilgi vermiyor. Bir şey derleyip bir araya getirmiyor. Dramatize bir haber olmadığı için öykü de olamaz. Araştırdığı için gelişmeleri değil mi? E, araştırma haber olacak arkadaşlar. Cevabım Bursa şıkkı olur. Aşağıdakilerden hangisi haber yazma sürecinin denetim ve doğrulama aşamasında yapılacak işlemlerden değildir? Her türlü bilgiyi kaydedilmeli, her türlü bilgiyi kaydedilmeli ve asla bir kaynakla yetinilmemelidir. Bu yanlış arkadaşlar. Neden? Çünkü her türlü bilgiyi kaydedersek ne olur? Yanlış olur ve e, tek bir kaynak değil birden fazla kaynağa bakarsak tabii ki eksik olur diyoruz. Her türlü bilgiye ihtiyacımız yoktur. Taslak hali yazılan haber metni baştan sona okunmalı. Okunurluk ve anlaşılabilirlik denetimi yapılır. Yazım ve noktalama kontrol edilir. Doğru. Her e, haberde gereksiz ayrıntılar ya da fazlalık olarak görülen noktalar bu aşamada atılmalı. Doğru. Doğruluk, eksiklik ve tarafsızlık bakımından metin değerlendirilebilir. Bu da doğrudur arkadaşlar. Cevabımız Adana şıkkı olur.